Evladın günahları, sevapları. Sual: Bir evladın işlediği sevapları ana babasına da yazılıyormuş. Günahları da yazılır mı? Kabil'in işlediği günahlardan babası Adem Aleyhisselam'a da yazılır mı? Cevap: Evet, evladın işlediği sevaplar Müslüman ana babaya da yazılır. Günah işlemeyi öğreten ana babaya evladının günahı da yazılır. İbadet öğretirse onun sevabı da ana babasına yazılır. Hadis-i şerifte bir Müslümanın evladı ibadet edince, kazandığı sevap kadar babasına da verilir. Bir kimse çocuğuna günah öğretirse, bu çocuk ne kadar günah işlerse, o günahı öğreten babasına da o kadar günah yazılır buyuruldu. Günah öğretmeyen Hazreti Adem'e, kardeşini öldüren Kabil'in günahı yazılmaz. Peygamberler günah işlemez. Birinin günahı başkasına yazılmaz. Hadis-i şerifte, hiç kimse diğerinin günahını çekmez buyuruldu. Kur'an-ı Kerim'de aynı manadaki ayet-i kerimelerden birinin meali şöyle. Hiçbir günahkar diğerinin günahını çekmez. Enam suresi 164. ayeti. Halkı sapıtanlar, sapıklıkta önder olanlar, kendi günahlarını yüklendikleri gibi o kimselerin günahlarını da yüklenirler. Nahil suresi 25. ayeti. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, dinimizde iyi bir çığır açana, bunun sevabıyla bununla amel edenlerin sevabı verilir. O çığırda, o yolda gidenlerin sevabından da hiçbir şey eksilmez. Dilimizde kötü bir çığır açana da, bunun günahıyla, bununla amel edenlerin günahı verilir. O kötü yolda gidenlerin günahından da hiçbir şey eksilmez. Bir kimse, bir iyiliği yapmaya gücü yetmiyorsa, o iyiliğin yapılmasına sebep olursa, o iyiliği yapmış gibi sevap kazanır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, hayra delalet eden, yol gösteren, sebep olan, o hayrı yapan gibi sevaba kavuşur. Sual Salih evlat yetiştiren, bunun faydasını öldükten sonra da görür mü? Cevap Elbette görür. Müminlerin ihlasla yaptıkları iyi işlerin sevapları, kıyamete kadar onların amel defterlerine yazılır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, insan ölünce amel defteri kapanır, ancak şu üçü bundan müstesnadır. Sadakayı cariye, faydalı ilim ve kendisine dua eden salih evlat bırakan. Öldükten sonra sevabı kesilmeyen iyi işlerden biri de salih evlat yetiştirmektir. Ana babası öldükten sonra böyle evladın ettiği dualar ana babasına ulaşır. Şu yedi şeyi yapan öldükten sonra da devamlı sevap kazanır. 1- Dine uygun ilmi bir eser yazan, 2. Bir çeşme yapan, 3. Bir su kuyusu açan, 4. Bir hurma ağacı diken, 5. Bir mescit bina eden, 6. Bir mushaf yazan, 7. Öldükten sonra kendisine dua edecek salih bir evlat yetiştiren. Sual. Bülü çağına gelmemiş Müslüman çocuğu günah işlese günah yazılır mı? Yahut küfre düşürücü ifadeler kullansa kafir olur mu? Cevap Bari olmamış çocuk, daha mükellef, yani yükümlü değildir. Günah yazılmaz. Küfür söz söylemekle kafir olmaz. Anne babası günah, küfür olan şeyleri yaptırmamalıdır, onlara günah olur.''